Sevgili gençler, TYT'nin nabzını tutmaya, ÖSYM'nin sorularını yakalamaya hazırsanız Arif Hoca'yla Edebiyat başlıyor. Sevgili gençler, neden edebiyat anlatma gereği duydum? Birçok ders anlatım videoları izledim. Okul ortamındaki gibi bir ders anlatmayı amaçladığımdan 25 yıllık tecrübemi, birikimimi siz sevgili gençlerle paylaşmak istediğimden sadece okulumdaki öğrencilere anlatmamın yetersiz olduğunu düşündüğümden siz sevgili takipçilerime ulaşmak istedim. Onun için anlatıyorum. Dahası var sevgili gençler. Ben bu 25 yıllık süreçte edebiyatla ilgili sorular, kitaplar yazdım. Konu anlatımlarımızı Moya Yayınları AYT Edebiyat Konu Anlatım kitabından. Yine sorularımızı Moya Yayınları konu tarama testlerinden, Moya Yayınları Türk Edebiyat Çalışma kitabından ve Yazıt Ven serisi Edebiyat Soru kitabından çözeceğiz. Konuları kronolojik sıraya göre eski ifadeyle dönem bazlı anlatacağım sevgili gençler. Türlere göre anlattığımızda romanı anlatıyoruz, şiiri anlatıyoruz, hikayeyi anlatıyoruz, tiyatroyu anlatıyoruz. Şimdi şiir yazan bir şairi aynı zamanda roman yazarken de görüyoruz, tiyatro yazarken de. Öğrencilerin kafasındaki bu karışıklığı önlemek, öğrenmeyi daha kolay sağlamak için edebiyat notlarımızı dönem bazlı, yani kronolojik sıraya göre işleyeceğiz. Kitaplarımızı kısaca tanıtalım. 20 modülden oluşan sevgili gençler, 20 modülden oluşan Edebiyat Konu Anlatım kitabımız. İçerisinde 350 konu çözümü, çözümlü soru anlatımı, 1350 sorudan oluşan 552 sayfalık bir kitabımız. Yetti mi? Yetmedi. Yine içerisinde 937 sorunun bulunduğu Moya Yayınları Edebiyat Konu Tarama Testlerinden işleyeceğiz sevgili gençler. Bunların içerisinde yeni nesil sorular, yine öğrenmeye, ezberletmeye, öğretmeye dayalı sorular, konuları pekiştirmeye dayalı sorularımız mevcut. Yine sil süpür yapacağımız, her sene edebiyatta 13 soruyu yakaladığımız diğer bir kitabımız AYT Edebiyat Soru Kitabı, Yazıt Yayınları Venseris. Tüm seçkin kitapçılarda karşımıza çıkıyor. Bunun içerisinde de 2008 soru var. Bir külliyat sevgili gençler. Bitti mi? Bitmedi. Yine sil süpür yapacağımız 1300 sorudan oluşan 184 sayfadan mürekkep edebiyat çalışma kitabımız var. Bu da yine diğer kitaplarımıza göre bir seviye üstü olan kitabımız. Sorularımızı bu kitaplarımızdan çözeceğiz. Konu anlatımımızı da yine Edebiyat Moya Yayınları kitabımızdan çözme gayretinde olacağız. Sevgili gençler, konularımızı da açıklayacak olursak siz değerli gençlerimize edebiyat akımları, dünya edebiyatındaki akımlarımız, edebiyatın bilimlerle ilişkisi, edebiyatın sınıflandırılması metinlerin, göstermeye bağlı metinlerimiz, sözlü anlatım türlerimiz, şiir, coşku ve heyecana bağlı metinlerimiz, İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatı nazım biçimlerimiz, halk edebiyatı nazım biçimlerimiz, divan edebiyatı nazım biçimleri, Batı etkisinde gelişen nazım biçimleri, ardından İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatı, İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatı, Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı, İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatımızı divan edebiyatı, ardından halk edebiyatı, Batı edebiyatında gelişen Türk edebiyatımızı da Tanzimat edebiyatı, Tanzimat ikinci dönem edebiyatı, Servet-i Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat, Cumhuriyet döneminde Türk şiirini birinci yeni, ikinci yeni, Cumhuriyet dönemindeki öğretici metinlerimiz, Cumhuriyet döneminde olaya bağlı gelişen metinlerimiz, toplumcu roman ve öykümüz, modernizmi esas alan romanlarımız ve bireyin iç dünyasını alan eserlerimiz. En sonunda da 40 sayfadan oluşan dönemleri anlatan roman, hikaye, tiyatrodan özetler vermeye çalışacağız. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun sevgili gençler. Birinci konumuz edebiyat akımları ve dünya edebiyatı. Şimdi edebiyat akımı nedir?
Edebiyat akımı belli bir sanatçı topluluğunun bir araya gelerek oluşturdukları ortak dünya görüşü, sanat kaygısı ve estetik zevk birlikteliğinden ortaya çıkan ortak ilkeler etrafında şekillenen grubun adıdır. Tabi edebiyat akımlarının başlangıcını ve sonucunu, ne zaman bittiğini, ne zaman kesin başladığını kestirmek çok zordur sevgili gençler. Edebiyat akımları tam ve doğru anlayabilmek için içinde yetiştiği çevre, dünya görüşü, felsefe, toplumsal yapı ve benzeri çok iyi bilinmelidir. Hangi edebi akımlarımız var? Hümanizm, klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm, sürrealizm, sembolizm, fütürizm, egzistansiyalizm, ekspresyonizm ve diğerleri. Biz en çok ÖSYM'nin sorduklarını anlatma gayretinde olacağız. Hümanizm, diğer adı insancılık. İtalya'da 14. yüzyılda doğmuştur sevgili gençler. İnsanı geliştirmeyi, yükseltmeyi ve yüceltmeyi amaçlar. Edebiyat ve sanatın yegane gayesi, konusu insandır. Neyi o örnek almışlar? Antik Yunan ve Latin eserlerini örnek almışlar. Onlara bir dönüş var. Temsilcileri Dante, İlahi Komedya'yı yazıyor, destan türündeki eseri. Boccaccio hikaye türünde gelişiyor, Decameron hikayeleri. Rabelais roman türünde gelişiyor, Gargantua ve Pantagruel adlı eserleri yazıyor. Peki Türk Edebiyatı'nda hümanizm yok muydu? Bundan yaklaşık 100 yıl önce Mevlana Celaleddin'in Ne olursan ol yine gel öğretisi, tüm insanları kucaklayan sevgisi hümanizm içerisinde değerlendirilir. Yine Yunus Emre'nin Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü, yaradılanı sevdik yaradandan ötürü öğretisi de hümanizm içerisinde değerlendirilir. Şimdi bir soruyla pekiştirelim sevgili gençler. Romeo çok acı. Kısaca tanıtımı yapılan eser hangi edebi akımdan etkilenmiştir? Romeo çok acı çekmektedir. Rosalind adlı birine tutulmuştur. Aşkına karşılık alamamaktadır. Herkesten uzak durmaktadır. Sadece dürüst kuzenine açılabilmektedir. Hümanizm, romantizm, klasizm, realizm, parnasizm. Buradaki Romeo ve Juliet Shakespeare'in tarafından yazılmış, hümanizm ilkelerine bağlı kalınarak anlatılmıştır. Burada da insan sevgisi ön planda olduğu için cevabımız A seçeneği sevgili gençler. Şimdi hümanizmi tekrarlayacak olursak merkezde insan var, insancılık, insan sevgisi, öze dönüş var. İtalya'da başlamış 14. yüzyıl. Klasisizm, Latin ve eski Yunan edebiyatı örnek alınarak başlanmıştır. Akıl ve sağduyu ön plandadır. Ne oluyor akıl ve sağduyu olunca sevgili gençler? Duygular kontrole alınmıştır. Eserlerdeki kahramanlar, soylular, seçkin insanlardır. Açalım. Tanrılar, tanrıçalar, tanrı gibi insanlar, krallar, kraliçeler, asillerden oluşuyor. Konu değil, konunun işleyişi önemlidir. Yani mükemmellik ön plandadır, kusursuzluk vardır. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini saklamışlar, gizli tutmuşlar, tarafsızlık ilkesi ön planda çıkmıştır. Daha çok şiir ve tiyatro alanında gelişme göstermiştir. Tiyatrodaki üç birlik kuralı uygulanmıştır. Hocam üç birlik kuralı ne? Üç birlik kuralı aynı olay, aynı yerde, aynı kişilerle, aynı zamanda işlenmesine biz üç birlik kuralı diyoruz. Nerede karşımıza çıkar? Tiyatroda. Tiyatroda insan dışındaki her şey ihmal edilmiştir. Buradan kastımız dekor, kostüm gibi unsurlar. Eserlerin temelinde erdem ve ahlak vardır. Şimdi soylulara seslenince ne olacak sevgili gençler? Dilde soyluluk olacak. Sanatçılar ne yapacak? Sanat için sanat yapacak. Bir iki soruyla pekiştirelim. Yukarıda oluşum hakkında bilgi verilen edebi akım hangisidir? Bu yüzyılda çok güçlü ve kuralcı bir krallık hüküm sürer. Bakın kural diyor sevgili gençler. Kural dediğinde neyi hatırlayacağız? Klasisizm. Diğer adına kuralcılık. Bakın Fransa'da siyasal ve toplumsal alanda her şey kurallara bağlanmış, yasa ve düzen egemen olmuştur. Hak ve özgürlükler önem taşımamaktadır. 1634'te Fransız Akademisi kurularak dil ve edebiyat kuralları belirlenmiştir.
Burada anlatılan eserimiz, akımımız klasizm. Hümanizm deseydi merkezinde ne olacaktı? İnsan olacaktı bakın. İnsandan bahsetmiyor. Kuralcılık, krallık demiş bakın. İnsan hak ve özgürlükleri önem taşımıyor diyor. Niye? Soylular var. O yüzden klasizm diyoruz. Zaten Fransa'da akademinin kurulması da neyle başlıyor? Klasizmi gösteriyor. Metinde yazarın eleştirdiği edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Öylesine güçlü ve çeşitli elemanlara sahip bir edebiyattan parlak bir gelecek beklenirken 16. yüzyıldan beri ölmüş Roma'yı hortlatıp giysileri, yaşam biçimleri ve tanrılarıyla tümüyle Hristiyan bir topluma saltanatla sokmak eski yazını yerle bir ettiğini görünce kim şaşırmaz? Bakın ne diyor arkadaşlar? Elemanlara edebiyattan, parlak gelecekten, ölüyü diriltmekten bahsediyor sevgili gençler. Yazarın Roma İmparatorluğundan söz etmesi, eski Latin ve Roma edebiyatı örnek alınmıştı, hatırlayalım. Edebiyatından bahsetmesi, eleştirmesi, neye karşı çıkması, romantizmi överken neye kızıyor sevgili gençler? Burada romantizmi anlatırken neye kızıyor? Klasizme karşı çıkıyor. O yüzden cevabımız E seçeneği. Tekrarlayacak olursak klasizm, akıl ve sağduyu ön planda, kuralcı bir edebiyat, sanat için sanat yapıyor. Fransa'da ortaya çıkıyor, soyluluk esas, mitolojiye, Latin edebiyatına dönülüyor, akıl ve sağduyu var, tiyatroda gelişme gösteriyor. Türk edebiyatında Ahmet Vefik Paşa çevirileriyle Şinasi ilk tiyatromuz olan Şair Evlenmesi, Direktör Ali Bey de şiirleriyle bu akımı destekliyor. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın gençler.